Üçüncü bölümümüz yine üst taraf sarı, ortası sarı olduğu için üst tarafta bir düz çizgi yapmamız gerekiyor. Bu düz çizgiyi yapmamız için şu hareketi yapıyoruz. Ön taraf böyle sağ, şuradaki beyazlık çıkıyor gördüğünüz gibi. Sonra bu taraf, yani sağ taraf yukarı, yine bu şekilde üst taraf sola, şu tarafı tekrar aşağı indiriyoruz. Buradaki bu beyazlığı ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. Ve tekrar eski haline getirdiğimizde, yani şu beyazı tamamlıyoruz. Yani ön taraf. Gördüğünüz gibi böyle bir çizgi oldu. Bu çizgiyi sonra artı yapmamız gerekiyor. Yine bu çizgi paralel olacak şekilde ne yapıyoruz? Aynı hareketi tekrar ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi artı, sarılardan artı oluşturduk. Şimdi iki tarafın genelde normalde uyumlu olur. Yeşil tam uyumlu, kırmızı uyumsuz. Yani şöyle uyumsuz da olabilirdi. O zaman da başkası tek şekilde de uyumsuz olabilir. Çevirerek bu şekilde iki tarafın böyle uyumlu olduğunu gördüğümüzde bu iki tarafın bir tarafını sağ tarafa alıyoruz. Diğer tarafını da arkaya alıyoruz. Bu çok önemli. Yani bu uyumlu tarafların ortasıyla yukarısının uyumlu olan renkler. Bu kırmızı da olur, başka renk de olur. Onun için renk söylemiyorum. Burada renk olarak kırmızı ve yeşil uyumlu. Evet, birisini sağ tarafa alıyoruz. Diğerini arka tarafa alıyoruz. Bu hareketi <clears throat> yaptığımızda diğerleri de ortalar uyumlu hale gelecek. Bu sağ taraf alınan kısmı alıyoruz. Sağ taraf yukarı yapıyoruz. Sol tarafa üstünü. Sonra buraya tekrar aşağı indiriyoruz.
Sonra bunu yukarı bir daha çeviriyoruz. Sonra onu tekrar yukarı kaldırıyoruz. Sonra iki kere çeviriyoruz. 1, 2. Bunu sonra tekrar aşağı indirdiğimizde. Sonra buradaki yani üst tarafı tekrar yerine aldığımızda gördüğünüz gibi şu mavi kısım uyumlu, kırmızı kısım uyumlu, yeşil kısım uyumlu ve turuncu kısım uyumlu hale gelmiş oluyor. Bundan sonra bakacağımız kısımlar şu kenarların uyumlu mu değil mi olduğuna bakmak. Şimdi bakalım o zaman. Bu renkler buraya uyumlu. Mesela bunun neyin ilk başta tam geldiğine değil de bu köşeye ait olup olmadığına bakacağız. Bu köşeye ait mi? Kırmızı var. Evet, kırmızı bu tarafta. Mavi var bu tarafta. Evet, bu kare buraya uyumlu. Diğerine bakıyoruz. Yeşil. Tamam, doğru ama turuncu buraya uyumlu değil. Bu köşe buraya uyumlu değil. Turuncu ve mavi buraya uyumlu değil. Kırmızı ve yeşil. Tek uyumlu köşe burası. Doğru gelmemiş ama bu köşeye uyumlu. Yani bu kırmızı buraya gelecek. Bu mavi buraya gelecek. Bu sarı da yukarı çıktığı zaman doğru olmuş. O zaman uyumlu kısmı ne yapıyoruz? Sol tarafımıza alıyoruz. Sol tarafımıza alarak şu hareketi yapıyoruz. Diğerlerinin de uyumlu hale gelmesi için. Yine bunu yukarı kaldırıyoruz ve bu tarafa çeviriyoruz. Sonra bunu yukarı kaldırıyoruz. Yani sol tarafı. Bunu bu tarafa getiriyoruz. Bu geri uyumlu hale gelince bunu aşağı indiriyoruz. Sonra buradaki eksik olanı geri yerine getirerek burayı da aşağı indiriyoruz geri. Yani aşağıdaki beyazı geri tamamlıyoruz. Ve üst tarafı bir kere çevirerek şu ortalarının uyumlu hale gelmesini sağlayıp kenarlara tekrar bakıyoruz. Bu mavi kısım uyumluydu zaten. Kırmızı ve mavi. Şimdi bu yeşil ve kırmızıya bakıyoruz. Evet, yeşil ve kırmızı burada uyumlu olmuş. Yeşil ve turuncu bu tam uyumuş. Ve diğerleri de uymuş yani. Öyleyse bu tam uyumlu olandan başlıyoruz. Yani tam uyumludan maksat nedir? Turuncu, turuncu yerine gelmiş. Yeşil, yeşil yerine gelmiş. Ve üst tarafı sarı. Ve şu hareketi yapıyoruz. Bu hareket değişmiyor. Bunu öğrenin. Sağ taraf aşağı. Aşağı taraf sola.
Ve sağ taraf yukarı ve aşağı taraf tekrar eski yerine geliyor. Bura düzelene kadar bu hareketi tekrar ediyoruz. Sağ taraf aşağı, aşağı taraf sola ve sol taraf, sağ taraf yukarı ve aşağısı nedir? Eski yerine tekrar geliyor. Gördüğümüz gibi burası turuncu yer ve mavi yer doğru gelmiş. Üst taraf sarı. Burada üst tarafın sarı olmasına bakıp doğru gelip gelmediğini anlayabiliriz. Onun için buraya doğru geldiği için ne yapıyoruz? Çeviriyoruz ve bozuk olan tarafı yapacağız. Şimdi aynı hareketi tekrar ediyoruz. Sağ taraf aşağı, aşağı taraf sola, burası yine yukarı ve aşağı tarafı eski haline getiriyoruz. Olmadığı için bir daha yapıyoruz. Bir, aşağısı sola, bu kez oldu gibi, yukarı ve şu aşağısını çevirmeyi unutmuyoruz. Tekrar eski haline getiriyoruz. Gördüğün gibi burası da uyumlu. Yani üst taraf ne oldu? Sarı oldu. Bunu da çeviriyoruz. Şimdi burayı da üst tarafını sarı olacak şekilde aynı hareketi yapıyoruz. Aşağı, aşağısı sol, yine yukarı, aşağı eski haline. Bunu tekrar çeviriyoruz ve aşağısını bu şekilde yapıyoruz. Evet, şu anda oldu gibi ve aşağısını tekrar eski haline getiriyoruz. Ve böylelikle küpümüzü iki hareket sonra ne yapıyoruz? Tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi küpümüz tamamlanmış oldu. Bu şekilde bir anlatımımız oldu. Anlaşılmayan durumlar olabilir. Bunun için sorabilirsiniz. Daha çok hareketlerle göstermeye çalıştım. Sözlerle belki anlamamış olabilirsiniz. Bakarak yapabilirsiniz. Genelde beyazın karşısında sarı, mavinin karşısında yeşil, kırmızının karşısında turuncu. Tabi bu renkler değişebilir. Ama hangi rengin hangi renk karşısında olduğunu bilirseniz daha kolay, bir kolaylık oluşabiliyor. Her zaman genelde üst tarafı beyaz olarak yapıyorlar. Biz de beyaz olarak yaptık. Daha sonra çevirdik. Sarı tarafı da yapmış olduk. Peki siz de yapın ve ilk denemelerde elbette ki yapamayacaksınız. Çünkü ben de öyleydim. Daha sonra hareketleri öğrendikçe ya da mantığını öğrendikçe ne yapacaksınız? Siz de yapabileceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.